Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 26 Temmuz 1 Ağustos haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Güneş Aslan burcunda parlamaya devam ediyor. Hafta sonu 24 Temmuz'da Kova burcunda dolunay meydana geldi. Dolunay etkileriyle yeni haftaya başlıyoruz. Evet, gezegeniniz Mars Aslan burcunda bu hafta artık Aslan burcundan ayrılacak ama haftanın ilk yarısında burcun son derecelerinde bulunuyor ve Kova burcuna geri dönen Jüpiter'le de bir karşıtlığı var. Jüpiter artık bu hafta itibariyle Kova burcunda, yıl sonuna kadar da kalacak. Mars-Jüpiter karşıtlığı enerjisi olarak biraz kontrolsüzdür. Yani çok güçlü bir enerji ortaya çıkarır ama dengesiz de olabilir. Yani kendi isteklerimiz, düşüncelerimiz, buralarda çok ısrarcı olabiliriz, çok tutkulu olabiliriz, kontrolsüz olabiliriz, abartılar olabilir, aşırılıklar olabilir, bazen çok cömert olabiliriz. Bazen böyle kendimizi fiziksel anlamda çok riske atabiliriz. Çok özgüvenli davranıp ben yaparım, ederim, hallederim gibi çok iyimser davranışlarla fevri hareketlerde bulunabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor bu hafta. Özellikle haftanın başlarında bu enerji çok daha güçlü bir şekilde etkili olabilir. Kariyer konularında da, ev konularında, yuva konularında da biraz lütfen bu enerjiyi dengelemeye çalışın. Ayın 29'unda Mars Başak'a geçecek. 15 Eylül'e kadar 1,5 ay kalacak Mars Başak Burcu'nda. Daha dengeli olmaya başlayacak artık Mars. Yani siz de sizin yönetici gezegeniniz olduğu için biraz da artık o çok Aslan'da olduğu gibi aşırı özgüvenli, gururlu, böyle cömert tavrı bırakıp biraz daha belki sakin, tedbirli, biraz daha detaycı, mükemmelliyetçi olmaya başlayacağız. İş hayatında da daha çalışkan olabiliriz, daha düzenli olabiliriz. Özellikle mesleki konularda da sorumluluklarımız biraz daha güçlenmeye başlayabilir bu süreç içerisinde. Bu hafta Merkür Aslan'a geçiyor. Merkür iletişim demek, haberleşme demek ve 2 hafta kalacak 11 Ağustos'a kadar. Özellikle bu hafta aslında iş konularınızda, kariyer konularınızda eğer iş arıyorsanız iş görüşmeleri yapmak için iyi bir dönem. Haberleşmeler, yazışmalar için iyi bir dönem. Ya da çalışıyorsunuz, devam etmekte olan bir işinizde, çalışma programınızda üstlerle bir şeyleri konuşmak, anlaşmak, kendinizi ifade etmek için yine güçlü bir dönemdesiniz. Ama şuna da dikkat edelim. Özellikle hafta sonu, Cuma gününden itibaren, cumartesi hatta pazar, biraz kendi düşüncelerimize aşırı, aşırı inatçı olmamız mümkün. Bu da çatışmalara yaratabilir. Çünkü sabit bir burç Aslan. Siz de sabit bir burçsunuz. Güneşle Merkür de kavuşacak. Satürn'ün de karşısında olacak. Bu sabit düşünceler gerilim yaratabilir. Esnememiz gerekiyor. Biraz oluruna bırakmamız, biraz farklı olasılıkları, başkalarının düşüncelerini, fikirlerini de önemsememiz gerekiyor. Bunu idare edebilirsek kendi adımıza çok daha başarılı sonuçlar alabiliriz sevgili akrepler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.